Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sodayla hamurumuzu yoğurduk. Sonuç olağanüstü, yufkası öyle kolay açılan harika bir el açması börek hazırladım. İlk defa yufka açacak takipçilerim, bu videoyu kaçırmayın. Bu tarifi dilerseniz nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu hazırlama işlemine hızlı bir şekilde geçiş yaptık. 200 milim maden suyunu yoğurma kabımıza aldım. 1 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı sıvı yağ. Maden suyuyla hamuru yoğurun. Sonuç harika. Hemen 6 su bardağı unumuzu şöyle kasemizde 2 su bardağı unumuzu geriye bıraktım. Son 1-1,5 bardak un kalaraktan azar azar ilave edeceğiz. Unumuzun ölçüsü fark edebilir. Markasından, kalitesinden farklılık gösterebilir. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz. 1 tatlı kaşığı kabartma tozumuzu ilave ettim. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldım. Azar azar un ekleyerek hamurumuzu güzelce yoğurdum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar unum kaldı. 6 su bardağı unum vardı. Eklemedim. Unun kalitesinden, markasından 2 yemek kaşığı fazla, 2 yemek kaşığı eksik kalabilir. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Ele yapışmayan, tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi keselim. Hızlı bir şekilde şöyle bezelerimizi hazırlayalım. Olabildiğince pratik ve hızlı hazırlamaya tariflerimi çok çaba gösteriyorum. 6 tane bezemizi hazırlayalım. Üzerini poşetle kapatacağız.
Hızlı bir şekilde bezelerimizi hazırlayalım. Güzel bir yufka açmanın sırrı güzel dinlendirmek. Dinlendirirken de üzeri kurumayacak bezelerimizin. Buna çok dikkat edelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Sert bir hamur hazırlamayalım. Sert hamurun yufkası açılmaz. Bizi aşırı derecede zorlar ve yufkalar yırtılma yapar. Yufka açamayan takipçilerim bu şekilde hızlı bir tarif hazırlayacağız. Şöyle 6 tane bezemizi genişçe bir tepsimizin üzerine aldım. Üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. 10 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Malzemelerimizi hazırlamaya geçtik. Öncelikle 300 gram lor peynirimin içerisine bir tutam maydanoz kıydım. İç harcım hazır, kenara kaldırdım. 100 gram tereyağımı erittim. Eritmiş olduğum tereyağımın üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Böreğimizin ara katı için açmak için bir bardak su bardağı nişasta, bir su bardağı unumuzu ikisini karıştırdım. Bu şekilde böreklerimiz çok daha kat kat ve güzel oluyor. Şöyle sodayla yoğrulan hamura bir bakın. Muhteşem. Yapışma yok. Kıvamı çok güzel. Hızlı bir şekilde yufkalarımız açılacak. Hemen diğerlerinin üzerini kapattım. Açma işlemine geçiyorum. Altına üstüne nişastalı unlu karışımımızdan serperek açma işlemine geçtim yufkamı. İncecik bir yufka açacağız. Açmış olduğumuz unun içerisine nişasta kattığımız için kat aralıkları daha güzel, daha çıtır çıtır olacak ve kolaylıkla açılan güzel bir hamur. Küçük oklava kullandım. Hemen büyük oklavama geçtim. Bezeniz küçükken yufkanız küçük oklava kullanın. Daha kolaylıkla açılıyor. Bir de yufkamızı açarken seri hareket edelim. Oklavaya saralım. Elimizin ağırlığını aşırı derecede vermeden oklavanın üzerinde gezdirelim.
Yan tarafa açalım. Yan tarafa açmamızın sebebi yufkamız inceli kalınlı olmasın. Her taraftan açılsın ki yırtılma olmasın. Tek taraftan yufkamızı açarsak, tek taraftan açmış olduğumuz yufkamız incelen taraftan yırtılma yapar. Diğer tarafımızda kalın kalır. Yufka açmak püf noktalarına dikkat ederseniz çok kolay. Elimden geldiğince ben de tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlerle hazırlıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bu kadar açmamız yeterli. Oklavamın boyutunca açacağım ki tüm böreklerimiz aynı şekilde olsun. Oklavam 100 santimlik. Boyutunca açmamız yeterli. Son aşamada nişastalı unlu karışımdan kullanmayın. Elinizden geldiğince yufkamız açıldığında ne un kalsın ne de nişasta kalsın. Üzerinde bu şekilde bu yufkanın böreği çok güzel olur. Şöyle incecik açtık. Tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı alıyoruz. Her yerine tereyağıyla sıvı yağ karışımımızın gelmesini sağlayalım. Tek tek fırçayla uğraşmadan bu şekilde her yerine, yufkamızın her yerine yağımız gelecektir. Şöyle peynirli, maydanozlu karışımımızdan yufkamızın iki ucuna iç harcımızı aldık. İkişer parmak arayla şöyle uç kısımlarını kapattık. Tepsimizin boyutunca yapacağız. Şöyle tepsimizi ölçelim. Bu şekilde.
Tekrardan bu katlarını yağlayacağız. Bu yufkanın böreği güzel olmaz mı sizce? Hiç söze gerek var mı? Şimdi sararak ortada buluşturacağız. Eşit olmasına gayret gösterelim. Şöyle birazcık fazla sarmışım galiba. Kesme aparatımı aldım. Yufkamızı ortadan sardıktan sonra kesiyorum. İlk yufkamızı tepsimize aldım. Bu şekilde. Hemen diğer yufkalarıma da aynı işlemi uygulayacağım. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hızlı, pratik bir şekilde hamuru soda ile yoğurun. Yufka açamayan, ilk defa açacak olan takipçilerim. Sonuç harika. Şöyle bir tepsi böreğimiz hazır. Olağanüstü sonuç. Üzerinin sosu için şöyle bir tane yumurta sarımız, 2 yemek kaşığı sıvı yağımız üzerinin sosu için. Böreğimizi 180 derecede pişireceğiz. Fırınımızı açtım. Fırınımız ılımaya başladı. 180 derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Sosunu sürüyorum. Alt üst ayarda 180 derecede pişmeye gönderiyorum. Böreğimiz güzelce pişti. Altı üstü güzelce kızardı. Şöyle böreğimizin sesini duyuyorsunuz. Hiç söze gerek var mı? Elimden geldiğince tariflerimi detaylı, %100 tutan tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz.
Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Şöyle çıtırtıyı duyuyorsunuz. Hemen içerisinde sizlere göstermek istiyorum. İç dokusunu. Sodayla gelen mucize. Gördüğünüz gibi. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Diğer sayfalarımda kalın. Hoşça kalın.